Evet dostlar. Tekrar merhaba.
Evet.
Gezimizin ikinci günündeyiz. Dün akşam Asos'ta harika bir akşam geçirdik.
Asos değil.
Ay Asos diyorum.
<laughs> Dün akşam Amasra gerçekten güzeldi.
Nereydi? Amasra. Dur bir dakika, tekrar alacağız.
Tekrar başla.
Sinyali kapat. Kal. Pislik yapmayın yalnız, rica ediyorum bak. Pislik yapma, yapma lütfen, hayır.
Duramam ki.